Hazreti Osman kölesiyle bir yerden geçiyordu. Bir ağacın altında herkesten uzak bir vaziyette yatan Ebu Zer el-Gıfari Hazretlerini gördü. Ebu Zer, sahabenin maddi olarak en fakirlerinden biriydi. Hazreti Osman yanındaki kölesine bir kese altın vererek, "Git bunu şu ağacın altında yatan adama ver. Eğer dediğimi yaparsan seni azat edeceğim," dedi. Hazreti Osman'ın bu müjdesine sevinen köle, parayı mutlaka verebileceği ümidiyle uyuyan adamın yanına varıp uyanmasını bekledi. Bir müddet sonra Ebu Zer el-Gıfari uyandı. Köle, "Al bu keseyi," diye rica ettiyse de Ebu Zer kabul etmiyordu. Köle ısrar ederek, "Eğer bu altınları alırsan kölelikten kurtulacağım. Sen benim azat olmamı istemez misin?" diye yalvardığında Ebu Zer, "Senin kölelikten kurtulmanı ben de isterim. Ama ben onu alırsam sen hür olacaksın. Ben köle olacağım. Sen benim köle olmamı ister misin?" diyerek parayı almayı kabul etmedi.